Merhabalar.
Hoş geldiniz. Nasıl geçti park sefası kızım?
Babaanne yine gidelim ne olur.
Bugün çok yoruldum ama Elifçim. Seni sallamaktan kollarım koptu.
Babaannen yorulmuş. O dinlensin, ben seni götürürüm, tamam mı tatlım? Handan bak bakalım beğenecek misin?
Ay çok güzel olmuş, eline sağlık.
Vallahi sen güzel kumaş seçmişsin. Handan ne yapacaksın bu bebek kıyafetini Allah aşkına?
Bir tanıdığım bebeği olacak dedim ya Müjgan. Hediye işte.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Anneciğim seni bir yere götüreceğim. Hadi hemen gidelim.
Ay yapma Filiz, çok yorgunum. Uzaksa sonra gitsek.
Gelmezsen pişman olursun.
Hadi bakalım. Elif burada kalabilir mi?
Aa tabii tabii. Biz de Elif'le parka gideriz değil mi kızım?
Yaşasın.
Hadi hoşça kalın.
Hadi bay bay.
Güle güle.
Filiz Hanım biraz kilo mu aldı ne?
Ay öyle deme kız Sema. Başlarına gelmeyen kalmadı. Ay stresten insanın bünyesi değişiyor biliyor musun?
Evet.
Ben boşandığımda bir sürü kilo almıştım.
Strestenmiş. Çok tıkındım desene.
Aman.
Yok canım. Olamaz.
Ne olamaz Müjgan abla?
Yok bir şey, bakma sen bana.
Neden geldik buraya Filiz?
Bunun için anneciğim.
Demek söylediğini yaptın.
Evimiz artık bize ait. Hadi. Sen aç anne. Burası hepimizden çok senin. Gelinliğinle girdiğin ev.
Sanki hiç ayrılmamışız evimizden.